Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta komut bloğu nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gidelim. Açılsın arkadaşlar. Açıldı. Şöyle arkadaşlar oyna diyelim. Bir tane dünya oluşturalım. Şöyle yaratıcı. Şu hileleri de açalım arkadaşlar. Açılsın. Şöyle tabi açılır. Şöyle arkadaşlar açılsın bu. Arkadaşlar ben de bazen öyle diyor. Şöyle arkadaşlar açıldı. Şimdi arkadaşlar komutlara giriyoruz. Sonra buraya yazıyoruz. Slash give ve et a command böyleydi arkadaşlar ve blok. Bakalım doğru mu yazmışız? Evet. Bakın arkadaşlar size komut bloğu 1 verildi diyor. Şöyle arkadaşlar bunda ne yapılabilir? Mesela arkadaşlar ekrana komut çıkartabilirim. Mesela arkadaşlar böyle şöyle koyayım. Bakın böyle gözüküyor. Buna bastığımızda mesela bunu yazıyoruz. Bakın. Şöyle şunu yazıyoruz. Title et a title, tamam. Şimdi buraya arkadaşlar istediğim şeyi yapıyoruz. Mesela 1 2 3 yapalım. Arkadaşlar bunu çalıştırmak için tabii ki de redstone lazım.
Alalım. Bakın arkadaşlar, ekrana 1 2 3 diye yazı çıkıyor. Yani böyle ekran yazı çıkartan bir şey. Bir de arkadaşlar mesela şöyle komut var. Şimdi arkadaşlar şu bloğu bir yapayım. TP. Arkadaşlar siz burada doğmak istiyorsunuz. Şöyle bir ağ ayarlayayım ama buna ilk önce şeyi açmamız lazım arkadaşlar. Ayarlar. Sonra şuradan kaydıracağız. Koordinatları göstereceğiz. Tamam, şu anda gösteriyor arkadaşlar. Şöyle kıralım şunu. Şunu da şöyle yapalım, tamam. Şimdi buranın koordinatlarına bakalım. Şöyle arkadaşlar. Kıralım. 2.60. Şunu silmemiz lazım. Şu an. Yok arkadaşlar, böyle değil de. TP et A neydi? 2.60. Şöyle. Bakalım doğru yazmışız mı? Evet. Buraya da eksi 60. Evet. Aa, arkadaşlar yanlış yazdım. 60 bir de 16. Dur. Arkadaşlar hep yanlış yazıyorum. Şöyle. Tamam. Kapatalım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şimdi basıyorum. Bakın arkadaşlar beni buraya ışınladı. Bir daha basalım. Bakın arkadaşlar bu da TP komutuyla. Arkadaşlar videomuz sona erdi. Bay bay arkadaşlar. Bay bay, hoşça kalın. Arkadaşlar kapatamadım şöyle.